Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zaman olduğu gibi arkadaşlar fen bilgisi yeni nesil soruları çözmeye devam edeceğiz. Hemen birinci sorumuza geçelim. A, B ve C kaplarındaki sular aynı ortamda bulunmaktadır. Buna göre kaplardaki suların kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Evet arkadaşlar, A, B ve C kaplarımız var. Üçünde de sularımız var. A'da üç litre, B'de bir litre, C'de iki litre ve bu kaplar aynı ortamda. Kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi istiyor arkadaşlar bizde. Lütfen arkadaşlar şöyle yanılabilirsiniz. Sakın yanılmayın. Şunu sormuyor. Hangisi önce kaynar demiyor. Şimdi üç litre su, su da olsa, bir litre su da olsa, iki litre su da olsa arkadaşlar, yüz litre su da olsa kaynama sıcaklığı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar suyun. yüz derecede su kaynar arkadaşlar. O yüzden dolayı bu A B C kaplarındaki suların kaynama sıcaklıkları arkadaşlar hepsi de birbirine eşittir arkadaşlar. Basit gibi soru gözükebilir ama arkadaşlar her an hata yapabilirsiniz böyle sorularda. Dikkat edelim lütfen. Hemen geçelim diğer sorumuza. Makaralarımız verilmiş. Bir öğrenci yukarıdaki bir, iki, üç düzeneklerini hazırlamış ve dinamometredeki değerleri sırasıyla yirmi Newton, on Newton, beş Newton olarak ölçmüştür. Buna göre öğrencinin deneyiyle ilgili hangisi yanlıştır? Sistemler dengededir ve makara ağırlıkları önemsizdir. Evet arkadaşlar, bir, bir öğrenci bir, iki, üç şekillerinde düzenek hazırlamış. Dinamometre koymuş arkadaşlar bu sistemin ucuna ve sistem dengeye gelmiş. E, dinamometre burada yirmi Newton okumuş, yirmi Newton. Burada on Newton okumuş arkadaşlar. Burada da beş Newton okumuş arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Ee, hangisi yanlış diyor. K, L, M cisimleri özdeştir diyor. Yani bir cisim özdeşse arkadaşlar aynı ağırlıkta demek istiyor. Hemen bakalım. K. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada yirmi Newton var arkadaşlar. İpi takip edelim. Burası da yirmi Newton. O yüzden dolayı arkadaşlar K kırk Newton'dur arkadaşlar. Hemen burada L cismine bakalım. on Newton takip ediyor arkadaşlar. Burası on Newton. Burası da on Newton arkadaşlar. İp devam etmiş. on on arkadaşlar, burası yirmi Newton. yirmi Newton geliyor. Buraya yirmi Newton. L de o zaman arkadaşlar kırk Newton.
Evet arkadaşlar, M cismine bakalım. beş Newton ipi takip et. Burası da beş. iki tane beş, burası on yapar arkadaşlar. on ipini takip et. Burası on. iki tane on, burası yirmi yapar arkadaşlar. yirmi ipini takip et. Burası yirmi. yirmi yirmi daha M de eşittir arkadaşlar. kırk Newton. Evet, A şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Biz yanlış şıkkı arıyoruz. Kuvvet kazancı en fazla olan düzenek üçüncü düzenekti. Arkadaşlar bizim kuvvet kazancımız neydi? Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvetti arkadaşlar. Hemen bakalım. Birinci cismin kuvvet kazancını hemen yazalım arkadaşlar. Ee, kırk bölü yirmi o da eşittir ikidir arkadaşlar. Bu bir için arkadaşlar. ikinin kuvvet kazancını yapalım arkadaşlar. kırk bölü ondur arkadaşlar. Çünkü dinamometre on okundu. Burada dörttür. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. kırk yükümüz. Bu da beş. Kuvvet kazancı arkadaşlar burada sekizdir. En fazla üçüncü düzenektedir. Evet. B şıkkı da doğru arkadaşlar. Hemen C şıkkımıza bakalım. En fazla yol kaybı birinci düzenektedir. Arkadaşlar en fazla yol kaybı arkadaşlar en fazla kuvvet kazancı olan düzenekte olur. Yani en fazla yol kaybı üçüncü düzenekte olur. En az yol kaybı ise birinci düzenekte. Cevabımız C şıkkı. C şıkkı yanlış. Deneyde bağımsız değişken hareketli makara sayısıdır. Evet arkadaşlar, burada hareketli makara arttıkça arkadaşlar kuvvetten kazanç arttığı için arkadaşlar buradaki e, bağımsız değişkenimiz hareketli makara sayısıdır. Böylece bu soruyu da çözmüş olduk arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Dünyanın görseldeki konumuna göre K L M N şehirlerindeki gece sürelerinin sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yani bizden arkadaşlar gece sürelerini istiyor. Gece süreleri. Bakalım arkadaşlar, burada güneş sağ tarafta dik olarak kuzey yarımküreye geliyor arkadaşlar. Güneş. O yüzden dolayı arkadaşlar burada kuzey yarımkürede ne vardır arkadaşlar? Yaz vardır. Ee, güney yarımkürede kış vardır arkadaşlar. Gece süreleri en fazla nerededir arkadaşlar? Kış olan yerdedir. Yani N'dedir arkadaşlar. Daha sonra M'de, daha sonra L'de, daha sonra da K'dadır arkadaşlar. Gündüz süreleri nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela kuzey yarımkürede yaz mı var arkadaşlar? Yaz varsa kutuplara, evet kutuplara gidildikçe arkadaşlar gündüz süresi artar arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Kış, ol, kış olan güney yarımküreye bakalım. Kutuplara gidildikçe tam tersi olarak gündüz süresi, e, gece süresi artar arkadaşlar. Yazın kutuplara gidildikçe e, gündüz süresi artıyordu arkadaşlar. Kışın ise, yani güney yarımkürede burada kış var. Güney kutbuna doğru gidildikçe e, ne olur? Gece süresi artar arkadaşlar. Sorumuzun cevabına gelelim. En fazla gece gece süresi N'de, daha sonra M'de, daha sonra L'de, daha sonra K'da olur. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Yukarıda verilen açıklamalarda hangisi iklimi, hangisi hava olayını temsil etmektedir? Evet arkadaşlar. Hava olayı günlük, haftalık, kısa süreler için olur arkadaşlar. Ama iklim yıllarca hava olaylarını takip ederek bir yere not düşülerek arkadaşlar gözlemlenmiş olaylardır arkadaşlar. Yani otuz kırk sene boyunca gözlemlenmiş olaylardır arkadaşlar. Hemen bakalım. Konya'da bugün hava açık ve güneşli. Evet arkadaşlar, bugün. Anahtar kelimemiz bugün. Burası arkadaşlar bugünse bu hava olayıdır arkadaşlar. Hava olayı. Antalya'nın kıyı kesimleri boş, bol yağış alır. Bol yağış almaktadır. E neye dayanıyoruz arkadaşlar? Demek ki belli bir süre bu gözlemlenmiş arkadaşlar. otuz kırk sene, elli sene gözlemlenmiş. Antalya'nın kıyı kesimleri bol yağışlı olduğu tespit edilmiş. Bu ise arkadaşlar iklimdir arkadaşlar. Konya'da kışları soğuk ve karlı, yazları sıcak ve kurak geçer. E neye dayanarak bunu söylüyorsun? Demek ki arkadaşlar bir gözlemle, bir otuz kırk senelik, elli senelik, altmış senelik bir gözlem var arkadaşlar. Kışlar evet Konya'da soğuk geçiyor ve kar ya, karlı, yazlar ise sıcak ve kuraktır. Evet bu da arkadaşlar bu maddemiz de bizim iklimle ilgili. Hemen arkadaşlar Erzurum çevresinde gece sıcaklığı sıfır, sıfır derece altına düşmektedir. Burada da arkadaşlar hava olayıdır. Hava olayıdır arkadaşlar. Hemen arkadaşlar e, yukarıdaki verilenlere göre arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı olmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi bitirdik. Lütfen videoların devamı için Bozdağ Akademi'ye üye olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.